Selam çocuklar. Neler? Gerçekten siz çocuklar ne yapıyorsunuz burada? Ha, sapanla hanginizin daha uzağa uçacağına bakıyorsunuz. Bu çok uzak Marty. Dikkatli ol. Ee, Marty, iyi misin? Seni duyamıyorum Marty. Kumda mahsur mu kaldın? Olamaz. Bu gerçekten komik olabilirdi Mo. Ama görünüşe göre bir dalga geliyor. Neden Maverick'ten yardım istemiyoruz? O ne yapacağını bilir.
Ah. Hmm. Ah. Ah.
Merhaba Maverick.
Ah. Ha. Ah.
Harekete geçme zamanı.
Ha. Oh. Hmm?
Marty ve Mo dev bir sapanla oynuyorlardı ama Mo kumda mahsur kaldı. Ona yardım edebilir misin?
Amanao. Minama. Ah.
Hey. Anana minama nama nomo. Mana mana ma minama ma.
Mike, Marty'yi kurtarmak için yardımına ihtiyacımız var. Tamamdır, hadi gidelim. Yardım için ne yapacaksınız?
Nama ma ba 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 da.
Tabii ya, kazıp onu çıkarabilirsin Mike.
Ba ba.
Çok garip. Neden Marty hala o delikte? O da nedir? Bir kaya. Marty bir kayaya sıkışmış olmalı.
Ne?
Çocuklar, acele etseniz iyi olur.
Hey. Mama, minama, di la la, nana.
Maverick, ne yapıyorsun?
Uh. Hey. Aha.
<laughs> İyi işte Maverick.
Hmm.
Belki de o sapanı şimdilik bir kenara bırakmalısın. Sonra görüşürüz çocuklar.
Ah.
Hoşça kalın.